Altını değiştirmek lazım. Ver kızım onu bana ver, götüreyim ben. Ver. Oo, canım gel canım gel canım.
Sağ ol.
Oo, canım. Oo, gel bebeğim bebeğim benim.
Canım. Ellere bak.
Oh, gel bebeğim gel bebeğim benim gel bebeğim.
Heh, pudrayı da al Suzan abla.
Tamam. Canım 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 canım.
Kime baktın Lamia?
Hiç, öylesine. Ee, kahve yapayım ben.
Ay otur Allah aşkına, istemem. Yüzünü görmeye geldim ben.
Loğusa şerbeti için bari. Adettir.
Eh getir içeyim bari, adettir. Şükür sonunda yalnız kalabildik. Enise bir şeyler söyledi bana.
Ne dedi?
Bebek kocandan değilmiş.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl yani?
Ben de onu soruyorum. Nasıl yani?
Bu kadar mı nefret ediyor benden? Böyle iftira atılır mı? Akraba olacak bir de.
Ona da başkası söylemiş ama.
Kim?
Biri işte.
Söyle lütfen. Kim? Niye uğraşıyor benimle?
Sen bana bebeğin babasının kim olduğunu söyle. Ben de bu haberi getiren güvercinin adını vereyim.
Ayıp ediyorsun vallahi.
<laughs> Yanaklar kızardı. Zaten anlamıştım apar topar evlenmenden. Bu işin içinde bir iş var diyordum. Güzelim kız. Niye babası yaşında biriyle evlensin değil mi? Hani adam çok yakışıklı ya da zengin mengin olur anlarım. Bak bu adamda hiçbiri yok. Onunla evlenmek için önemli bir sebebin olduğu belliydi.
Neler düşünmüşsün hayret.
Hadi bırak numarayı, söyle. Bebeğinin babası kim?
Getir Makbule getir.
Buyurun.